Galatasaray'a sportif direktör geliyor. Galatasaray'da Fatih Terim'in ardından yenilikler yaşanmaya devam ediyor. Son olarak Domenec Torrent'i A takımın başına getiren Galatasaray şimdi de sportif bir direktörle anlaşma sağladı. Sarı Kırmızılılar sportif direktörlük için Mario Branco ile anlaştı. Anlaşmanın kısa süre içerisinde resmen açıklanması bekleniyor. 6 Kasım 1975 doğumlu Portekizli futbol adamı UEFA B lisans sahibidir. Kariyerine Pontevedra'da gözlemci olarak başlayan 46 yaşındaki Portekizli, Wisla Krakow, Zaglebie Lubin ve Steaua Bükreş'te aynı görevi sürdürdü. Branco 2009'da Leixões ile sportif direktörlüğe adım attı. Son olarak Famalicão'da sportif direktör olarak görev yapan Branco, öncesinde Portekiz kulüpleri Leixões ve Estoril'de, Romen kulübü Astra'da, Hırvat kulübü Hajduk Split'te, Yunan kulübü PAOK'ta görev aldı. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.